E, merhabalar, e, Mustafa Akçin, tesan İletişim'de security ürünleriyle ilgili e, proje yöneticiliği yapıyorum. Yaklaşık sekiz yıldır e, bu pozisyondayım. E, tesan İletişim yaklaşık otuz üç yıldır e, sektörde geçmişi olan e, bir firma. Özellikle üç ana grup baş altında e, iş geliştiriyoruz. E, telekom ve I T ürünleri, e, G S M ve G S M aksesuarları tarafında çözümlerimiz var ve network çözümleri tarafında e, geliştirdiğimiz katma değerli bir e, distribütörüz. B T Vizyon'un bize e, kattığı avantajlardan bir tanesi, özellikle e, İstanbul merkezli bir firma olduğumuz için e, birçok noktada satış ortaklarımıza veya e, katılımcılara ulaşamıyoruz, kurumlara ulaşamıyoruz. Bu etkinlikler sayesinde hem çözümlerimizi hem de teknolojiyi anlatma fırsatı buluyoruz. Bu da gerçekten katılımcılar için ve ilerisi için bize ciddi anlamda katkı sağlıyor.